Merhaba, hiç düşündünüz mü? Reklamlar için ayırdığınız bütçe, siz farkında bile olmadan her gün sessizce eriyor olabilir. İşte bu sızıntının adı tıklama sahtekarlığı. Gelin şimdi bu sessiz bütçe katiline karşı nasıl savaşabileceğimize adım adım bakalım. Her şey aslında şu basit soruyla başlıyor. Reklama harcadığınız her kuruş gerçekten size para kazandıracak potansiyel bir müşteriye mi gidiyor, yoksa bir rakibinizin ya da otomatik bir yazılımın cebinizden para çalmasına göz mü yumuyorsunuz? İşte bu hepimizin dürüstçe yüzleşmesi gereken kritik bir soru. İşte bu yüzden konunun derinlerine inmemiz gerekiyor. Tıklama sahtekarlığını öyle basit bir can sıkıntısı olarak değil, pazarlama çalışmalarınızın tam kalbine yerleşmiş, gizli ve ciddi bir tehdit olarak ele alacağız. Peki tam olarak nedir bu tıklama sahtekarlığı? En basit haliyle şöyle düşünebilirsiniz. Dükkanınıza bir sürü insan giriyor ama hiçbiri bir şey satın almak için orada değil. Tek amaçları vitrini meşgul edip gerçek müşterilerin içeri girmesini engellemek. İşte bu, bütçenizi sabote etmeye yönelik kasıtlı bir eylem. Ama işin en kötü tarafı ne biliyor musunuz? Mesele sadece boşa giden para değil, keşke öyle olsa. Bu saldırılar Google'ın gözündeki itibarınızı da yerle bir ediyor. Kalite puanınız düşüyor, reklam sıralamanız geriliyor ve en sonunda ne oluyor? Gerçek müşterileriniz sizin reklamlarınızı göremiyor bile. Peki bu saldırıların arkasında kim var? Şimdi gelin bu işin faillerine, yani perdenin arkasındaki o kötü adamlara ve kullandıkları yöntemlere biraz daha yakından bakalım. En basit, en ilkel ama belki de en can sıkıcı olanıyla başlayalım: manuel tıklamalar. Evet, yanlış duymadınız. Bizzat rakibiniz, belki de size gıcık olan eski bir çalışanınız, oturup telefonundan, bilgisayarından sürekli sizin reklamlarınıza tıklıyor. Amacı basit, sizin bütçenizi bitirip sizi saf dışı bırakmak. Ama bir üst seviyede işler çok daha ciddileşiyor. Karşımızda artık sadece insanlar yok, zeki yazılımlar var. Bu botlar o kadar akıllı ki sadece tıklayıp çıkmıyorlar. Sitenize girip sayfalar arasında geziniyor. Hatta bazen iletişim formunu doldurur gibi yapıp Google'ı ben gerçek bir insanım diye kandırıyorlar. Ve geldik en organize, en endüstriyel seviyeye: tıklama çiftlikleri. Gözünüzde canlandırın, yüzlerce telefonun sıralandığı, insanların vardiyalı olarak sadece reklamlarınıza tıklamak için para aldığı devasa operasyonlar. Her tıklama farklı, gerçek bir cihazdan geldiği için bunları yakalamak neredeyse imkansız.
Tamam, tehdit büyük, anladık ama eminim şu an peki benim başıma geliyor mu diye soruyorsunuzdur. Harika. İşte şimdi size kendi kendinize teşhis koymanın birkaç basit yolunu göstereceğim.
Bakın, şimdi göstereceğim şey 30 saniyenizi bile almayacak. Hemen Google Ads hesabınızı açın ve benimle birlikte bu adımları takip edin. Sadece birkaç tıkla Google'ın kendisinin bu tıklamalar şüpheli diye işaretlediği oranı kendi gözlerinizle göreceksiniz. Peki, o sütuna baktınız ve bir rakam gördünüz. Eğer o rakam %10'dan fazlaysa, işte o zaman alarm zilleri çalıyor demektir. Bu, hesabınızda basit bir sızıntı değil, resmen bir yangın olduğunun en güçlü işaretidir. Bu oranın yanında kendinize şu soruları da sorun. Bütçem neden öğlen olmadan tükeniyor? Neden hiç iş yapmadığım bir ülkeden bu kadar çok tıklama alıyorum? Siteme girenler neden saniyeler içinde geri kaçıyor? Eğer bu sorulardan birine bile evet diyorsanız resim iyice netleşiyor demektir.
Tamam, teşhisi koyduk. Paniğe gerek yok. Şimdi tedaviye, yani çok katmanlı, sağlam bir savunma planı oluşturmaya geçiyoruz. Unutmayın, tek bir sihirli değnek yok. Akıllıca katmanlar oluşturacağız.
Savunmayı iki aşamalı düşünün. Manuel savunma sizin elle yapacaklarınız. Bu, evinizin kapısına basit bir kilit takmak gibi. Kesinlikle gerekli ama tek başına yeterli değil. Otomatik savunma ise işi profesyonellere bırakmak, yani 7/24 devriye gezen bir güvenlik sistemi kurmak demek. İşte ilk yardım çantanızda olması gerekenler, şüpheli IP'leri engellemek bariz ama mesela neden sıralı veya tam eşleme kullanmalısınız? Çünkü bu ayakkabı tamiri diye aratan birine reklamınızı gösterir ama sadece ayakkabı diye aratan alakasız ve genellikle sahte tıklamalardan sizi korur. Küçük bir ayar ama devasa bir fark yaratır.
Manuel savunma yetmediğinde işte o zaman ağır topları devreye sokmak gerekiyor. Bu araçlar sizin yerinize 7 gün 24 nöbet tutar. Bu tabloya bakarken sadece özelliklere değil, kendi iş modelinize odaklanın. Sadece Google'da mı reklam veriyorsunuz? O zaman kliksiz mantıklı. Avukat veya doktorsanız, yani bölgesel çalışıyorsanız, Clicksel'in davranış analizi sizin için çok daha değerli olabilir. Doğru araç sizin ihtiyacınıza en uygun olandır.
Önlemleri aldık, yazılımı kurduk, artık arkamıza yaslanabiliriz değil mi? İşte maalesef hayır. Şimdi acı ama gerçek olan kısma geliyoruz. Bu savaş asla bitmez. Bu söz, konunun uzmanlarından Mr.Dijital Mustafa'ya ait ve durumu tek cümlede özetliyor. Google elbette bir şeyler yapıyor ama onun asıl derdi kendi sisteminin genel olarak güvenilir görünmesi. Sizin bireysel bütçenizi korumak ne yazık ki en başta sizin kendi göreviniz. Şunu asla unutmayın, bu bir kedi fare oyunu. Siz bir kapıyı kapatırsınız, onlar bacadan girmeye çalışır. Siz bir IP'yi engellersiniz, onlar 10 tane yeni IP adresiyle geri dönerler. Fareler asla uyumaz, bu yüzden sizin de uyanık kalmanız şart.
Sonuç olarak ne yapacağız? Unutmayacağız. Bu bir kur ve unut sistemi değil, aktif bir bahçıvanlık işi gibi her hafta raporlarınızı kontrol edeceksiniz. Her gün o geçersiz tıklama oranına bir göz atacaksınız. Unutmayın, savunma sisteminiz sizin sürekli ilginizi bekler.
Ve bu bölümü sizi şu soruyla baş başa bırakarak bitiriyorum. Sizin bugünkü savunma planınız, yarının daha akıllı, daha sinsi saldırısına karşı gerçekten hazır mı? Çünkü onlar hazırlanıyor. Hazır olmak sizin elinizde.